On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hanım Eller fırınından yepyeni frambuaz soslu kurabiye. Çay demlendiğinde, misafir geldiğinde pastaneden alınmış gibi o muhteşem lezzetiyle. Her güne lezzet katmak için Ülker Hanım Eller frambuaz soslu kurabiye şimdi yeni rulo paketinde.
Doritos Dip Pas paketlerindeki baharatı aç, dök, karıştır. Dip sosun lezzeti akılları alsın. Doritos Dip Pas ortama hareket katsın.
Doritos'unuz batsın, dip sosa batsın. Doritos Dip Pas, dip sosa batsın.
Ha, yeni görev de geldi.
Evet ekip, müşterilerimizle geçirdiğimiz yılları kutluyoruz.
Kutlama mı yapıyoruz? İşte burası da bizim memnuniyet merkezimiz. Sizi memnun edecek çözümler buradan çıkıyor. Vodafone'lular! Ya da iniyor. Evet, iniyor.
Katla, katla, hop katla. beş yıllıklar on beş gigabayt, on yıllıklar otuz gigabayt, on beş gigabayt hediye.
on altı yıllıklar
yüz gigabayt, yüz gigabayt. Katla, katla.
Telefon indirimleri
yüzde beşten on beşe kadar yılına göre. Haydi Hikmet, dans et Hikmet.
Birlikte geçirdiğimiz yıllar katlanarak gigabayt hediyelerine ve teknolojik ürün indirimlerine dönüşsün istiyorsanız Vodafone'la oldu bilin.